Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün ben de internette görmüş olduğum bir tarifi deneyeceğim. Burada 2 su bardağı un var. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Gerisi kaynar su arkadaşlar. Evet, <laughs> bildiğiniz kaynar su. Onunla yapıyorlar arkadaşlar. Hiç maya falan koymadan çok güzel, aynı sanki mayalı hamur gibi kabarıyor. Şimdi şöyle yaptım ki soğusun biraz diye, elimi değmedim çünkü. Ondan sonra da iyice yoğurdum. Biraz kırılgan bir hamur oldu ama güzel bir hamur oldu. Şöyle gördüğünüz gibi toparladım. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Bence biraz dinlendirmek lazımdı ya, ben hemen yaptım ama güzel oldu. Biz sevdik. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük açtım onları. Ya hatta yabancı bir tarifti. İtalyan tarifiydi galiba. Sıcak suyla tartolet diye yazıyordu. Biraz dinlenince daha iyi oldu. Bakın ilkler biraz parçalandı kenarları. Bakın şimdiki hamurum daha güzel oldu. Demek ki dinlendirmek lazım. Şöyle görüyorsunuz zaten kabarıyor. Gerçekten de böyle arası açılan bir hamur oldu. Bakın sona doğru hamurlar daha güzelleşiyor. Bakın nasıl kabarıyor. Rengi de çok güzel, kızarması çok hoşumuza gitti. Gerçekten yumuşacık oldu. Burada da destek kuvvet annem geldi. <laughs> O da yaptı. Şöyle görüyorsunuz zaten, bir şey söylememe gerek yok. Şimdi bakın işte dokusunu da görüyorsunuz, yumuşacık. Bir de sunum yapalım tabii. Şimdi şurada şöyle güzel bir labne sürdüm içine. Şimdi şurada kendi yapmış olduğum bir acukam vardı. Daha yeni karmıştım. Çok doğal bir sunum oldu yani. Daha yeni sildim arkadaşlar masayı da. Bu arada köylü peyniri attım üzerine biraz. Onun üzerine de biraz dereotu ilave ettim. Çok güzel bir combo oldu. Bakalım tadına da. 10 numara 5 yıldız.